Retinet ve Göz Sağlığı WhatsApp grupları, Retinitis Pigmentosa YouTube kanalı. İlaç endüstrisinin kıdemli üyesi Ashish Patel, Nanoscope'a satış ve pazarlama kıdemli başkan yardımcısı olarak katıldı. Görme engelli veya çeşitli retina dejeneratif hastalıkları nedeniyle görme kaybı yaşayan bireylerde görme yeteneğini geri kazandırmaya kendini adamış bir biyoteknoloji şirketi olan Nanoscope Terapötik Şirketi, bugün Ashish Patel, PhD'nin satış ve pazarlama kıdemli başkan yardımcısı olarak şirkete katıldığını duyurdu. Doktor Patel, dünyanın en tanınmış yeni kurulan biyoteknoloji ve ilaç kuruluşlarından bazılarında marka, satış ve araştırma ve geliştirme yönetimi alanında kanıtlanmış sonuçlara sahip tanınmış bir liderdir. Nanoscope Therapeutics'in kurucu ortağı ve CEO'su Sulagna Bhattacharya, özellikle retina hastalıklarının tedavisinde bilimsel ve ticari uzmanlığın benzersiz bir karışımı olan Doktor Patel, optogenetik terapilerimizin ticarileştirilmesine doğru ilerlerken Nanoscope'un satış ve pazarlama stratejisini yönlendirmek için iyi bir donanıma sahip, dedi. Doktor Patel, hastalara odaklanarak stratejik ve ticari kararları bilgilendirmek için bilimsel ve ticari içgörüleri uyumlu hale getirme konusunda kapsamlı deneyime sahiptir. En son olarak, coğrafi atrofi için bir tedavi olan Izervay marka simgesi, piyasaya sürerek Iveric Bio'da, şimdiki adıyla Astellas, satış başkan yardımcısı olarak görev yaptı. Iveric'ten önce Doktor Patel, ıslak yaşa bağlı makula dejenerasyonu dahil olmak üzere kronik göz rahatsızlıklarını tedavi etmek için kullanılan Novartis'in Beovu'sunun pazarlama ve lansman çalışmalarına öncülük etti. Bayer'deki görev süresi 10 yılı aşkın sürdü ve bu süre zarfında birden fazla marka, satış ve araştırma yönetimi rolü üstlendi. Özellikle, Bayer'in gişe rekorları kıran Eylea Retina işindeki en hızlı büyüyen endikasyon için küresel lansman lideri olarak görev yaptı. Kariyerine Novartis'te kıdemli araştırma ve geliştirme bilim insanı olarak başladı. Doktor Patel, New York Üniversitesi Stern İşletme Okulu'ndan işletme yüksek lisansı derecesi aldı ve Stony Brook Üniversitesi'nden fizyoloji ve biyofizik alanında doktora derecesi aldı. Doktor Patel, Massachusetts Teknoloji Enstitüsü'nde moleküler biyoloji alanında lisansüstü bursiyerdi ve Güney Kaliforniya Üniversitesi'nden biyofizik alanında lisans derecesi aldı. Doktor Patel, Nanoscope, retinada karşılanmamış en yüksek ihtiyaçlara sahip hastalara hayat değiştiren, mutasyondan bağımsız tedaviler sunan ilk şirket olma yolunda ilerliyor, dedi. Nanoscope'daki başarılı ekibe katılmaktan heyecan duyuyorum ve şu anda tedavisi olmayan retina dejeneratif hastalıkları nedeniyle dünya çapında milyonlarca hastaya yardım etme misyonumuzda ilerlerken ticarileştirme ve lansman hazırlıklarımıza liderlik etmeyi dört gözle bekliyorum, dedi.
Videomuzu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve daha fazla kişinin bilgilenmesi için de videomuzu paylaşmayı unutmayın.